Şimdi sigara böreği yapacağım. Sigara böreği için patates hazırlıyorum. Biraz salça. Ay. Buna da biraz pul biber atıyorum. Soğan koyan da var ama ben soğan koymayacağım.
Sigara böreği yapacağım şimdi. Şunu alayım. Bunları buzluğa kaldıracağım.
Sigara böreklerimizi pişirelim. Şunları çevirelim. Bunlar da pişilerin. Türkçe kolor diyebiliriz. Onun küçüğünü yaptım. Ah, elim yandı.
Bunlar da tamam. Şimdi bir sobayı silelim. Evet, çaylarımızı dolduralım. Kahvaltımız hazır. Bize afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Daha tadına bakmadın ki.
Belli.
<laughs> Afiyet olsun.
Tadına bakabilirim. Maşallah.
Güzel mi? Sigara böreğine de bak. Çok yoruldum ya. Çatal kullanmıyor.
Çatal gerekmez. Ama çok yakın tamam. Ben buraya mı koyuyorum? Ha, bu servis tabağı. Yok gerekmez, burada alıp burada yiyeceğim işte. Valla ne gereği var? Bu düdüğüne masal. Küçük.
Ha, daha küçük istiyorsun. Tamam canım. Bir dahaki sefere öyle yaparım sana. Afiyet olsun. <laughs> Çocuklar için bisküvili pasta yaptım. Şimdi fıstıkla onu süslüyorum. Bol bol atalım. Güzel olsun değil mi Narin?
Hı hı.
İçer.
Dolu.
Yavaş yavaş. Hı. O kadar kendini zorlama, o kadar kendini zorlama.
Oynayabildiğiniz kadar.
Hı.
Deniz. Öyle değil, öyle değil. T T T T T T T.
Bir şey ne?
Kim bu?
Can bu cini seçer.
Hı? İşte şu ayıpla var. Sen bir kove am dotun o tem uğraşıyor.
Ha şişe mi küçük dolu edi. Bize itiş belki de bu. Güzel bir hakim bırakıyor.
Ay.